Mevanur. Bu ne?
Telefon abim yaptı.
Ha, şifreni geri aç bakayım.
Bak biliyorum.
Aferin.
Bir açıldı.
Uygulamalar var mı?
Var.
Aç bakalım, bana göster neler varmış.
Burada aramalar var.
Baş.
Burada oyunlar var.
Burada ne var? Oo, bir sürü uygulama varmış. Uygulamaları bana anlatır mısın nelermiş?
Bu uygulama ıı, YouTube bu.
YouTube var mı? O mu? O kırmızı olan mı?
Hı hı.
Hmm, müzik var mı? Müzik hangisi? O mu?
Bu. Dur açayım.
Hmm, o yeşil ne?
Yeşil.
Yeşilde ne var?
Yeşile. O silme.
Silme. Bakalım. Oo, telefonun da güzel.